Sosyal Lig Analiz Kelepir Avı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. 18. hafta içeriğimizle karşınızdayız. Bu hafta bugün itibariyle bitti 17. hafta ve 17. hafta sonunda 102 puan aldım. Geçtiğimiz hafta yine kaptanı bilemedim. Kaptanım birçoğunuzun da olduğu gibi Rize Spor'dan Pohjan Palo'ydu. Ama şaşırmadım artık. Yani 6 hafta oldu arkadaşlar. Kaptanı tutturamıyorum. Yani inanılmaz bir seri yakaladım. Tabii buna rağmen diğer oyuncu tercihlerimde isabet sağladığım için yani binlerden en son 106'ya kadar geldim. Bakalım bu aldığım 102 puanla yarın kaçıncı olacağım? Sıralamada ilerleyeceğim mi, gerileyeceğim mi? Şu an için gerilemeyeceğimi düşünüyorum. Ya aynı kalırım ya da birazcık çok az ilerleyeceğimi düşünüyorum. Yani bu akşam Batshuayi'nin gol atmaması, ilk golde aslında asist olacaktı fakat araya Fenerbahçe oyuncusunun dokunması giden topa asist olarak yazılmadı. O da beni etkileyen bir diğer konuydu. Yani böyle küçük nüanslar ne yazık ki genel klasmandaki yerinizi etkileyebiliyor. Ama sıkıntı yok. Diğer tercihlerimizde genel olarak başarılıydık. Hatta bir ufak detay daha vereceğim size. Bununla ilgili Petrol Ofisi'ne kayıt da açtım arkadaşlar. Bu hafta iki kalecim de 10 puan aldı. Defans attım. Çanakkale geçilmez rozetini alacak şekilde clean sheet'i kazandı. İki Konyalı, bir tane de kim vardı? Bir tane de Giresun'dan kalecim vardı. İki Konyalı vardı. Artı arkadaşlar hemen hatırlamaya çalışıyorum. Diğer oyuncu şimdi hatırlayamadım. 3 tane defansım clean sheet aldı. Evet, Rize Spor'dan Cemali arkadaşlar. Rize Spor'dan Cemali vardı. O da asist yaptı. Gol yememenin üzerine ilave olarak güzel oldu. 3 oyuncum da clean sheet aldı. Fakat kalede arkadaşlar yedek kalecim clean sheet aldı. Az kalecim de penaltı kurtardı. Aynı puandalar. Ve dolayısıyla aynı puanda olduğu için herhangi bir sarı kart durumu da olmadığı için yedek kalecim oyuna giremedi. Ve bu durumda yarın açıklanacak puanlamada Çanakkale geçilmez rozetini alamıyorum. Evet, yani bu çok enteresan bir durum. Bununla ilgili sosyallikle konuştum. Sarı kartı olsaydı değişebileceğini fakat bu durumda değişmeyeceğini söylediler. Fakat ben Önerimi talep olarak ilettim arkadaşlar. Yani evet, bana şu an yaramayacak ama önümüzdeki haftalarda size veya herhangi birimize olursa yaramasını isterim. Çünkü bana göre mantıklı geliyor. Yani sarı kartı olan bir oyuncu çıkıp aynı puanda diğer yedek oyuncu giriyor. Neden bu oluyor arkadaşlar? Çünkü kart yok puanını almanız için. Yani bir avantaj sağlanması için. Şu an aynı durumda ben dezavantaja uğruyorum. Aynı puanda iki kaleci yer değiştirirse Çanakkale geçilmez rozetini alacağım ama alamıyorum şu an. O yüzden açtığım talepte defans ya da kalecinin aynı puanda yedek oyuncusu eğer rozeti etkileyecek şekilde yedekte kalıyorsa bu durumda tıpkı kart yoktaki gibi sarı kartlı oyuncu nasıl çıkıp yer değiştiriyorsa bunda da değişmesini önerdim. Bu tabi aynı zamanda tilki rozetini de etkiliyor arkadaşlar. Bence bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Tabi bunu ne kadar değerlendirmeye alacaklar bilmiyorum. Belki bu sezon için almayabilirler. Sezonun devam eden durumunda yeni bir kural belirlemeyebilirler arkadaşlar. Bununla birlikte yeni bir haftaya başlayabiliriz. Fikstürümüz de çok sıkışık. Hemen 18. hafta maçlarına bakalım. Antalyaspor Kasımpaşa. Arkadaşlar ben tekrardan Antalyaspor'un Kasımpaşa maçıyla birlikte bu hafta kaybettiler tabii ki. Ama ben bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Hatta gol yemeden kazanacaklarını düşünüyorum. Kaleye Boffin düşünebilirsiniz 5.5. Bünyamin düşünebilirsiniz defansa 6.5. Ve Mukario düşünebilirsiniz 6.75. Bence bu 3 oyuncu takımın en etkili 3 oyuncusu arkadaşlar. Bence gözünüz kapalı. Bunlardan en az 2 tanesini koyabilirsiniz. Muhtemelen ben de koyacağım. Kasımpaşa çünkü futbolunu beğenmiyorum. Hocayı da gönderdiler şimdi Hakan Kutlu'yu. Muhtemelen hocayı da bulamayacaklar salı güne kadar. O yüzden ben Kasımpaşa futbolunu beğenmediğim için Antalyaspor'un maçı alacağını düşünüyorum. Özellikle gol yememe tarafına daha çok yakınım arkadaşlar. Diğer maçımız Başakşehir Giresun. Bu maçta da Başakşehir'in Galatasaray maçında tabii biraz tedirgin oynadılar. Pozisyon anlamında Galatasaray'ın daha fazla pozisyonu vardı. Ama beraberlikle sonuçlandı maç. Okaka'nın çok güzel bir golü vardı. Tabii yine hakem kararları damgasını vurdu maça. Ama ben Başakşehir'in sağlam oynadığını, iyi oynadığını Emre Belözoğlu'yla düşünüyorum. Ve bu maçı da gol yemeden kazanabileceğini düşünüyorum. Kaleci Muhammed Şengezer yine olabilir 3,5 milyon ve defanstan Hasan Ali'yi düşünebilirsiniz 6,5 milyon. Orta saha ve forvette kelepir oyuncu önerim yok arkadaşlar. Yine zaten forvette Okaka çıkacaktır. Orta sahada da hani kelepir oyuncu olarak Berkay falan düşünebilirsiniz ama ben önermeyeceğim arkadaşlar. Çok gole yakın bir oyuncu. Yani istatistik anlamında çok şanslı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sırf önermiş olmak için önermek istemiyorum. Muhammed ve Hasan Ali bu maçta önerim olacak. Adana Demirspor Galatasaray.
Evet, Galatasaray zorlu maçlara devam ediyor ve aynı zamanda puan kaybederek erimeye de devam ediyor. Takımda ciddi problemler de var. Yönetim tarafında, hoca tarafında, taraftar da ikiye bölünmüş durumda. Destekleyenler, desteklemeyenler. Yönetimin kendi içinde de ciddi bir çatırdama var. Ben bu maçta da işin çok zor olduğunu düşünüyorum. Evet, ilişkiler çok iyi iki takımın ama Galatasaray bugüne kadar ilişkileri iyi olan takımlar veya eski oyuncularından bir lehine bir hamle görmedi arkadaşlar. Yine görmeyeceğini düşünüyorum. Ben bugün özellikle Balotelli'nin saygı paylaşımıyla Fatih Terim'i kendi hesabından paylaşması da ilginçti arkadaşlar. Ama buna takılmayın. Balotelli çıkıp iyi oynayacaktır. Ben hatta bu maçta da Adana Demir'i bir adım önde görüyorum. Adana Demir'den Vargas olabilir 7.25, Balotelli olabilir 7.5. Yunus Akgün'ün bağları çok kuvvetli Galatasaray'la. Yunus Akgün'ün daha hani profesyonel devlet davranacaktır. Fakat yine de çok çok etkili olamayacağını düşünüyorum ben. O yüzden Vargas dedim. Vargas son maçta da inanılmaz beğendim. Çok çok iyi top oynadı arkadaşlar. Galatasaray'dan da Kerem Aktürkoğlu'nu düşünebilirsiniz. Bu aralar istatistik de yapamıyor. Kerem artık golle buluşabilir. Çünkü Galatasaray'da mutlaka bu maçta gol bulacaktır. Yani muhtemelen bu maça da Galatasaray daha agresif başlayacak arkadaşlar. Diğer maçımız Altay Trabzonspor. Evet, İzmir'e gidiyor Trabzonspor, lider Trabzonspor, belki de şampiyon Trabzonspor desek yeridir. Bu hafta çok güzel bir performans sergiledi Trabzonspor. Hatay'ı resmen sahadan sildi arkadaşlar. Trabzon cephesinden bence Uğurcan'ı düşünebilirsiniz 7.75. Perez'i düşünebilirsiniz 7.75. Bence oyun Perez bu hafta oynayacaktır ilk 11'de ve etkili de olacaktır. Perez iyi bir bek oyuncusu. Ben formayı tekrar kapacağını düşünüyorum. Kaliteli bir oyuncu bence. Bu hafta Denswil'in de yokluğunda Perez'i görebilirsiniz. Perez 7.75'e Perez olabilir. Forvet'te de Cornelius'u düşünebilirsiniz yine 7.75. Ben Altay'ı rahat yeneceğini düşünüyorum Trabzon'un. Çok fazla takılacağını düşünmüyorum. Özellikle gol de yemeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer maçımız Hatay Konyaspor. Evet, Hatay'da düşüş sürüyor. Bu maçta da Konya'yı ağırlıyorlar. Ligin belki de Trabzon'la birlikte en iyi futbol oynayan takımı. Yani bence Sıralamadaki yerini hak ediyorlar arkadaşlar. Konya cephesinden duran topları kullandığı için ve penaltıyı kullandığı için Guilherme'yi yine düşünebilirsiniz. 6.75. Serdar Gürler çok çok etkili. Bu maçta da Hatay'ın ofansif oynayacağını düşünürseniz kontrataklarda etkili olacaktır. Serdar Gürler olabilir 7 milyon. Bununla birlikte Hatay tarafından tabii Hatay da gol bulacaktır arkadaşlar. Hatay Trabzon maçı gibi geçmeyecektir bu maç bence. Hatay biraz daha dirençli, biraz daha iyi futbol, sonuca yönelen bir futbol oynayacaktır ve Konyaspor bu sefer gol yiyeceğini düşünüyorum ben. Bu da kelepir oyuncu olarak kim olabilir dersiniz, El Kaabi olabilir 7,5 milyonlu. Onu düşünebilirsiniz arkadaşlar. El Kaabi'nin sosyallik puanına baktığınız zaman oyunda neredeyse Diouf'la aynı puanı elde ettiğini de unutmayın arkadaşlar. Neredeyse yani çok yakın, aralarında birkaç puan var arkadaşlar. Ki El Kaabi daha az kadro rotasyonunda yer aldı. Daha az süre aldı. Bunu da atlamayın. Ben tekrardan bu hafta 11'de oynayacağını düşünüyorum. Bununla birlikte bir diğer maçımız Sivasspor, Rizespor. Evet, Rize yine evinde kazandı. Şaşırtmadı bizi. Ve şimdi Sivas deplasmanına gidiyor. Dolayısıyla bu sefer de mağlubiyet yaşaması gerekiyor. Yani Sivas, Rize şaşırtmadan yoluna devam ediyor. Bence de öyle olacak. Sivas bu maçı gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Kalede Ali Şaşal olabilir 4,5 milyon. Uğur Çiftçi dönüyor. Uğur Çiftçi'yi bence deneyebilirsiniz. Gutas demeyeceğim arkadaşlar. Gutas son haftalardaki o hava topları hakimiyetini çok bence kaybettiğini düşünüyorum. O yüzden Uğur Çiftçi'yi bir adım önde görüyorum. 6 milyonu Uğur Çiftçi düşünebilirsiniz. Ve yine duran topları kullanan Galatasaray'a da golünü atmıştı. Bu hafta da attı. Faysal Fajr olabilir arkadaşlar. 7.75. Bunu düşünebilirsiniz. Etkili oynuyor. Takımda liderliği resmen devraldı. Bu hafta Pedro Henrique de yok. Onun yokluğunda daha fazla ön plana çıkabilir arkadaşlar. Faysal'ı düşünebilirsiniz. 7.75. Bir diğer maçımız Antep, Alanya. Evet. Bu maçta da karşı goller ben yine bekliyorum. Zor bir maç. Antep evinde çok iyi oynuyor arkadaşlar. O yüzden bir tık Antep'i önde görüyorum. Alanya bir deplasmandan daha kayıpla çıkabilir bu maçta. Ama yine de Alanya'dan Famara'yı düşünebilirsiniz. Çok etkili bir oyuncu. Kontrataklarda golle buluşabilir. Famara olabilir 7.75. Ama Antep cephesinden de önerebileceğim, birinci sırayı yazabileceğim son haftaların formlu oyuncusu Figueiredo olacak. 6,5 milyon. Bunun haricinde önereceğim başka bir oyuncu yok. Bu maçı da geçebiliriz. Karagümrük Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe'de Aras'ın iyi olduğu bir takımla oynuyor. Hatta hocası, oyuncularının da bir kısmı kendi oyuncusu, eski oyuncuları. Gayet dostane, güzel bir maç geçecek.
Ben Karagümrük'ü zorlayabileceğini de düşünmüyorum Fenerbahçe'yi. Tabii bugün çok çalkantılı bir derbi geçirdi Fenerbahçe. İşin açıkçası ben Fenerbahçe'nin aslında bugün maçın yani son yarım saatine kadar aslında iyi de oynadığını düşünüyordum ama son yarım saat Beşiktaş'a fazla bıraktı oyunu ve Beşiktaş da oyunu devralıp beraberliği yakaladı. Hatta üzerine pozisyonlarda buldu. Fenerbahçe atakları ise daha cılız kaldı. Yani evet, sorunlar var. Ali Koç'a özellikle büyük tepki var. Pereira'ya çok büyük tepki var. Yani futbolcu kalitesi çok iyi ve buna rağmen sonuçlar alınmaması taraftarı bezdirdi artık. Bakalım nasıl olacak, izleyeceğiz ama ben bu maçı, Karagümrük maçını kolay kazanacağını düşünüyorum ben. Evet, Volkan Demirel'in ve Caner Erkin'in özellikle Ali Koç'la arası iyi olmadığı için tıpkı Emre Belözoğlu'nun Galatasaray'a karşı olduğu gibi bir hırsı ekstra olacaktır. Kendilerini ispatlamak isteyecektir. Çünkü her iki oyuncu da gönderildi Fenerbahçe'den. Her ikisi de bu arada <laughs> tabii Volkan Demirel hoca ama olsun. İkisi de gönderildiği için Fenerbahçe'den bir hırsları olacaktır. Ali Koç'a karşı özellikle, takıma değil de Ali Koç'a karşı bir hırsı olacaktır. Ama ben bunun sonuç alabileceğini çok düşünmüyorum. Fenerbahçe kadro kalitesiyle bence bu maçı alacaktır. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray üçlüsünden ben Fenerbahçe kadro kalitesinden dolayı evet hocası da değişecek muhtemelen. Hatta belki başkan bile değişebilir ama ben daha yakın görüyorum üst sıralar için. Çünkü oyuncu performanslarının o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani çıkacaktır arkadaşlar. Bence buradan Fenerbahçe taraftarlarına da biraz sabır diliyorum. Çünkü ligde zaten her takım puan kaybediyor. Yani şu an 3 maç üst üste kazanan bir takım zaten direkt ikinci sıraya yükseliyor. Amaç zaten olay da 3 maç üst üste kazanabilmekte. Çıkacaktır. Daha ligin ilk yarısı yeni bitiyor. O yüzden bir sıkıntı görmüyorum ben çok fazla. Bu maçı da kazanacaklardır bence Karagümrük deplasmanında. Kim önerilebilir? Mihail Zayt olabilir. 7.25. Futbolunu çok beğeniyorum. Çok iyi oynuyor. Geçiş oyunda çok başarılı. Ceza sahasında sürpriz koşuları var. Şutları var. Bence Zayt olabilir 7.25. Bunun haricinde kelepir oyuncu önerim yok. Malatyaspor, Kayserispor. Evet arkadaşlar, bence bu maçta Malatyaspor bir adım önde. Karşıt goller olacaktır. Ama Malatyaspor'un ben kazanabileceğini düşünüyorum. Ryan Abit olabilir 7.75. Ben bu oyuncuyu çok beğeniyorum arkadaşlar. Ve bu hafta Münir'i de düşünebilirsiniz 7.5 milyonla ama ben Ryan Abit'i bir adım önde görüyorum. Sanki tabela yapmaya en yakın aday Malatyaspor'da Ryan Abit gibi geliyor bana.
Bunun dışında Kayserispor'dan tabii yine Thiam düşünebilirsiniz arkadaşlar. 7.75 değeri var. İlhan Parlak da yok çünkü. Belki Thiam forvet bile başlayabilir ama çok sanmıyorum. Bu hafta Gökhan Sazdağ girdi. Ondan sonra Gavranovic girdi. Yani Thiam'ı uçta kullanmadı hoca. Yine kullanmayacaktı. Yine kanatta başlatacaktır muhtemelen. Belki Thiam'ı da düşünebilirsiniz penaltı kullanma durumundan dolayı. Yani Malatya'nın kötü formu devam ederse diye Thiam'ı ciddi şekilde kadrolarda düşünebilirsiniz. Ama ben Malatyaspor'un bu sefer kazanacağını düşünüyorum. Rayna de benim önerim olacak. Bunun dışında son maçımız Beşiktaş Göztepe. Evet, bu maçta da Beşiktaş bence zorlanmadan alacaktır evinde. Derbiden ne olursa olsun iyi çıktılar. Bu arada bu geçiş sürecinde takımı çalıştıran hocaya, Önder Hoca'ya ben çok çok beğendim arkadaşlar. Yani açıklamaları, özellikle derbi maçından sonraki açıklama çok başarılı. Josef'le Pjanic'i oynatma şekli ki bunu Telegram'da paylaştım arkadaşlar. Yani 6 numarada Pjanic'i, 8 numarada Josef'i kullanması ve Josef'i geçiş oyunundaki hem savunma hem ofanstaki katkısından bahsetti. O şekilde daha verimli olduğunu düşündü ki bence de çok çok ön plana çıktı bugün ki Crespo'ya karşı anca bu şekilde bence orta sahada üstünlük sağlanabilirdi arkadaşlar. Çünkü aynı Crespo'ya karşı Galatasaray derbisinde Galatasaray orta sahası üstünlük sağlayamadı. Crespo da inanılmaz formda Fenerbahçe'de. Çok onu da beğeniyorum. İnanılmaz bir enerjisi var. Önder Hoca'nın bir diğer açıklaması da çok ilginçti. Muhabirlerden gelen bir soru vardı. Talip olur musunuz Beşiktaş'ta teknik direktörlük görevine? Cevabı da ben Türk futbolunu geliştirmeye, gençleri geliştirmeye talibim şeklinde akıllıca ve çok sempatik, çok duyarlı, çok güzel bir açıklama yaptı. Çok güzel bir cevap verdi. Takdir ediyorum. Beşiktaş'ta henüz hoca kararı verilmedi. Umarım kendisiyle devam edilir. Böyle kişilere Türk futbolunun ihtiyacı var. Bunun dışında bu maçta Ersin yine olabilir 7 milyon. Rıdvan bugün asistini yaptı 4,5 milyon. Orta sahadan kelepir oyuncu önerim bence Oğuzhan olacak arkadaşlar. Bugün Can Bozdoğan çok kötü oynadı. Sarı kartı da vardı. Devre arası çıktı, yerine Oğuzhan'a bıraktı. Bence Oğuzhan bu sefer ilk 11'de formayı alacaktır. Oğuzhan'ı düşünebilirsiniz. 6.75. Bu öneriyle birlikte haftayı kapatıyoruz. Birazdan kelepir oyunculardan oluşan kadro önerimiz de ekranlarda olacak. Bunun dışında bu hafta özellikle kaptan öneriniz kim olur diye sorduğunuzda, evet, benim genelde bir önceki hafta beni üzen oyuncular bir sonraki hafta golle buluşuyor. O yüzden yine Batshuayi ile devam edebilirim arkadaşlar. Forvet'te Batshuayi kaptan olabilir. Onun dışında başka ne olabilir arkadaşlar? Orta sahada Sivasspor'dan Gradel olabilir.
O olabilir arkadaşlar. Bunun dışında Trabzon'da Bakasetas'ı niye beğenmedim arkadaşlar? Bakasetas çok etkisiz bir futbol oynuyor. O yüzden kaptan adayı olarak ben pek önermem. Onun dışında Giresun kapalı bir savunma anlayışıyla oynuyor arkadaşlar. Visca, Okaka ikisi birlikte çok düşünmeyin bence. Ama benim en çok ön plana çıkan oyuncular Gradel'le Batshuayi olacaktır arkadaşlar. Bu iki oyuncuyu da kaptan olarak düşünebilirsiniz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol puanlı yeni haftalar diliyorum. Hoşçakalın.